Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu sweatshirt'ün nasıl yapıldığını anlatacağım. Daha önce bir sweat videosu paylaşmıştım ama bu hem kapüşonlu hem de manşetlerini daha detaylı anlattım. Kumaş olarak polar kumaş tercih ettim. Kırmızı renginde yumuşacık bir kumaş. Dikimi de oldukça kolay. Kışlık sweat yapacaksanız bu şekilde polar kumaş tercih edebilirsiniz. Gerçekten sıcacık tutuyor. Kumaşımı şimdi ikiye, daha sonra tekrar ikiye katlıyorum. Toplamda dört kat kumaş elde edeceğim. Kalıp olarak yine bir sivitimden yardım alacağım. Sivitimi arkadan, ortadan ikiye katladım ve kumaşımın kat yerine denk getirdim. Alttaki manşet payını çıkartarak ve bir santim dikiş payı vererek kesimimi yapacağım. bir santim dikiş payı vererek kesimimi yapıyorum. Önü ve arkayı aynı anda çıkarıyorum. Kumaş oldukça kalın, o yüzden kesmesi birazcık zor oldu. Ama yine de dikim olarak çok kolay dikiliyor. Şimdi ön kısmımı ortadan katladım ve yakasını bir iki santim kadar daha açıyorum ve kol evini yarım santim daha oyuyorum. Kanguru cebimin büyüklüğünü ayarlıyorum ve nereye gelmesi gerektiğine bakıyorum.
Kumaşımı bu şekilde yine iki kat katladım ve kapüşonumu düz olacak şekilde kumaşıma yerleştiriyorum. Yanlardan bir santim, önden iki santim pay vererek ve boyun oyuntusuna dikkat ederek kesimimi yapacağım. Eğer içine astar koyacaksanız önden bir santim pay verebilirsiniz. Ama ben astarsız yapacağım için önden ip geçme payı eklemem gerekiyor. Bu yüzden iki santim pay veriyorum. Şimdi kolumu çıkartacağım. Kumaşımı aynı şekilde önce ikiye, sonra tekrar ikiye katlayarak toplamda dört kat olmasını sağlıyorum. Ve kolumun ortasını kumaşımın kat yerine gelecek şekilde yerleştirip manşet payımı içeriye katlıyorum ve bir santim dikiş payı vererek kesimimi yapıyorum. Şimdi bedenimin altına gelecek manşet parçasını çıkartacağım. Bunun için ölçülerimi alıyorum. Bedenimin çevresinden beş altı santim daha dar olacak. Çünkü benim kumaşım çok esnek değildi. Bunu kumaşınızın esnekliğine göre ayarlayabilirsiniz. Benimkinin boyu dikiş paylarıyla beraber on iki santim. Bu parçadan iki adet kesiyorum. Şimdi kanguru cebimi çıkartacağım. Bunun için kumaşımı ikiye katladım. Tamamen göz kararı yaptım ben. Ama size ölçülerini söyleyeceğim. Benimkinin boyu yirmi santim, eni de yirmi üç santim. Üst kısma iki santim, elimizin gireceği yere iki santim ve diğer taraflara bir santim vererek cebimi çıkartıyorum.
Şimdi kol manşetimi çıkartacağım. İkisini aynı anda çıkartmak için kumaşımı ikiye katladım. Ve toplamda on iki santim genişliğinde ve bileğimin çevresi kadar bir dikdörtgen kesiyorum. on iki santim dikiş payı verilmiş hali. beş santim öne, beş santim arkaya, iki santim de dikiş payı gelecek. Toplamda on iki santim. Siz istediğiniz uzunlukta manşet yapabilirsiniz ama genelde standart olarak beş santim kullanılıyor. Ön parçamı ve arka parçamı yüzü yüzüne gelecek şekilde birleştiriyorum. Yani iki kumaşın düz yüzü de birbirine bakacak, ters tarafları dışarıda kalacak. Omuzlarından iğneliyorum ve dikiyorum. Ben dikerken overlock makinesi kullanıyorum. Bu kumaşları overlock makinesi daha güzel dikiyor. Şimdi kanguru cebimi yapacağım. İlk önce elimin gireceği yerleri iki santimden çiziyorum. İğneliyorum ve bu kısımlardan çift dikiş geçiyorum. Dikişimi yaptım. Üstten iki santim ve bu çapraz kısımlardan üç santim olacak şekilde çiziyorum ve buraları da iğneliyorum. Ön bedenimin ortasını buluyorum ve tam etek ucuna denk gelecek şekilde cebimi yerleştiriyorum. Siz isterseniz ortaya da yerleştirebilirsiniz. Ama benim sivitim çok uzun olmadığı için etek ucuna yerleştirdim. Bu şekilde iğnelerimi tekrar takıyorum ve cebi bedene sabitliyorum. Kanguru cebimi diktim. Kolumun bir tanesini iğneledim. Şimdi diğerini iğneliyorum. İlk önce omuz başını, daha sonra ön kenarı, arka kenarı ve içte kalan kısımları bedenime yedirerek iğneliyorum ve kolumu dikiyorum.
Kolumu dikip geldim. Şimdi omuzlarımdan tutuyorum. Tersine çeviriyorum. Koltuk altı dikişleri üst üste gelecek şekilde iki taraftan da dikiyorum. Şimdi detaylıca manşet yapımını anlatacağım. Gördüğünüz dikdörtgeni gösterdiğim gibi ikiye katlıyorum ve gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Şimdi gösterdiğim gibi yine ikiye katlıyorum. İki dikişin üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Ve çorap giydirir gibi koluma geçiriyorum. Manşetteki dikişin ve bedendeki dikişin üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Ve bu şekilde esneterek iğneliyorum ve dikiyorum. Şimdi etek ucu manşetim için de aynı mantığı uyguluyorum. Yüzü yüzüne gelecek şekilde iki parçayı birleştirdim ve yanlarından dikiyorum. Şimdi parçayı ortadan ikiye katladım ve manşetimin dikişiyle bedenimin yan dikişleri birbirine gelecek şekilde iğneliyorum ve bu kısmı da yine esneterek dikiyorum. Şimdi dikişimi yaptım ve overlock'umu üst bedene yatırarak üstünden bir dikiş gittim. Şimdi kapüşonumu yapacağım. Kapüşonlarımı yüzü yüzüne gelecek şekilde birleştiriyorum. Ve alt kısmı dikmeden gösterdiğim yerden dikiyorum. Dikip geldim. Düzünü çeviriyorum. Bu kısımda ütüleyebilirsiniz. Ve gösterdiğim yerden iki santim olacak şekilde dikiyorum. Bu iki santim kısmı içeriye kıvırıyorum.
Ve buradan kalın bir dikiş gidiyorum. Buradan isterseniz ip de geçirebilirsiniz ama ben geçirmedim. Şimdi ön bedenimden ve arka bedenimden tam ortasından olacak şekilde iki çıt alıyorum. Ve kapüşonumun arka ortasını arka bedenimin ortasına gelecek şekilde iğneliyorum. Ön tarafı da çıtın biraz daha ilerisine götürüyorum. Yani çıtın tam kenarına koymuyorum. iki santim kadar daha kaydırıyorum. Öndeki kapüşon kısmının çapraz bir şekilde üst üste binmesini istiyorum. Siz de bu şekilde istiyorsanız benim yaptığım gibi iki parçayı da üst üste koyun. Eğer üst üste binmesini istemiyorsanız ikisini tam yan yana olacak şekilde yerleştirin. Kapüşonumun boyun çevresini bu şekilde iğneliyorum ve bu kısmı tamamen dikiyorum. Ve sivitimin bitmiş hali bu şekildeydi. Manşetli, kapüşonlu bir sweatshirt'ü anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.